Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 31.000 kupa <laughs> 31.000 kupa alıyoruz. Evet. 31.000 kupa. Şimdi 31 bu kim? Şu kod devranı biliyorum da.
Brawn and beauty.
Bu kim?
You have been bested.
Ringo. <laughs> Allah'ım her şeyi de Mortis yapmış. İsmini Ringaradum yapmış. Bu emojiler ne bilmiyorum. Biz eksi 500 yemiş bir de. Tikle yapalım. Süper. Tamam. Tam tiklik harita değil.
Sugar
Tam mendilik harita burası.
Try my special candy. <laughs>
Tam onu aldık, bir kod kaldı sadece.
Be like a jelly bean. Molding mint.
Ölmedim hala. Oh be. Ölmedi sandım ya.
Sugar blast!
Aga be. Uy, öylesine vurdum ha.
Lollipop drop.
Hatırladın mı lan beni? Bizim okulda bir şey oldu ya. Hatırladın mı lan beni?
Sugary sweet and hard to beat.
Hatırladım abi. Ne yaptım ben sana? Diyorlar. Sonra çocuk <laughs> öyle yapıyor.
Mandy's Candy!
Oh. <laughs> Ne oldu ya?
I want tough cookie.
Oh.
Where's Chester when I need him?
Ya. BS abi. Clancy benim yakınımda patlatmaya çalışıyor.
Hands off my
Şu Colt ultisini.
Get at a candy store. What caramel? Melting.
Oh be. Artık 31.000 kupayız. 31.000 kupa şerefine. <laughs> 31.101. Kim mesela?
Oh, too bad.
Bir bekleyin, hatırladım lan beni cevabını. Hatırladım lan beni sorusuna cevap vereceğiz. Arkadaşlar hatırladım lan beni dedi. Ben de hatırladım lan beni yazıyorsa ben de hatırladım abi yazacağım.
One taste is all it takes.
Geldik 31.000 kupayız gene. Her zamanki gibi. Şimdi şey kasalım ya. Aşamali. Ama şerefli bir karakter dursun böyle. Şerefli karakter denen. Burada her zaman Max alıyorlar. Ben de Max alacağım o yüzden. Veya bence de
I bring you the gift of darkness.
bir
I bring you the gift of darkness.
Aa hayır ya. Clancy böyle olunca çok güçlü oluyor ama saymıyorum.
I bring you the gift of
Belki de hep Clancy alacağım. Ya Allah. İnanmıyorum. Ne gerek?
Bringer of doom. I believe you got bones.
Tamam. Yes! Son anda. Son anda yendik. Ama bence kupa kasmalıyız. Knockout. Cızırdayan odalar. Bu isimleri kim koyuyor ya? Cızırdayan odalar. Ne kadar saçma. Eminim şu an sesim çok değişik geliyor galiba videoya, mikrofona. <coughs> Hastayım arkadaşlar, o yüzden sesim kısılmış. Ve şeyle yukarı kaçacağım.
Time for some whack-a-noodle.
Sesi iki defa geldi. 10. dakikada Minecraft'a geçeceğiz. Minecraft'ta yeni bir dünya açtım ve onda çok kasıldım. Ev mev yaptım böyle kendime.
Time for some whack.
Güzeldi.
Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym.
Mico alacağımı bilmişler galiba. İkisi de Angelo almış. Bizim takım çok iyi oynuyor diyecektim. Bir dakika. Piper Rico'ya bunu yapamazsın. Rico senin içine her şeyi yaptı. Yapamazsın bunu Rico'ya. Rico sen niye yaptın bunu? Rico'nun da yapmaması gerekiyor aslında.
That's it. Enough monkeying around. Yeah. Bye-bye.
O
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
nasıl? Ya Rico senin oynayışını.
Hep de emoji basmasa yani daha iyi olacak. Öldür onu. Lütfen öldür. Aa. Ya emoji basıp durmayın ya. Kaçıyor bir de Angelo. Abi de can konusunda Angelo daha iyi. O Rico'yu o kadar laf ettim. Rico. <laughs> Şaşırttın beni.
Bye-bye. I'm going.
Güzel bir emojim yoktu, o yüzden bunu bastım. <laughs> Soğuk. 30K olunca kendimi böyle şey gibi hissediyorum.
Telling you, I'm always the one.
Böyle kendimi hayra gibi falan hissediyorum. Şunu falan yapıyorum ya. Sanki çok büyük bir şey başarmış gibi.
Easy, knucklehead. Bye-bye. I'm going up to the big
Bas ultiyi ölsün. Basmıyor işte. Bir de bizim takım çok iyi diyorum. Birisi mi var şu an orada? Piper.
My excellence is undeniable. Whoa, I am way too talented for this schmuck. My excellence is undeniable. Easy, knucklehead.
Şu ana kadar ilk defa ultim yok. Hayır. Hayır. Oraya atlayamıyorum muyum? Ya oraya nasıl atlayamıyorum? Benim oraya atlamam lazım. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Bir şey diyemem aslında. Ama can konusundan yine Angelo daha iyi.
Ama işte Tick'in de şeyi avantajı üstten vurabiliyor. Dezavantajı şey can. Canı çok az. Ve çok yavaş. Ulti basınca ne oluyor sanki? O kaçacaktı zaten. Ulti basınca bir şey oluyormuş. Yes! 30 kademe. Tam 30 kademe. Miko. Düşünmemiştim. Neyse Miko'yu da 30 kademe yaptık. Şimdi Minecraft'ta oldu galiba. Çünkü geçelim dediğimde Mobizen'i kapattım. Yahoo! Çok komik. Şimdi soyunma odasından. <laughs> Şimdi yorumlara hiçbir şey gelmedi ama ben bu uzaylı adamı seçeceğim. Dünya.
O yüzden ben sıkma büyüyü falan bastım. Yalnız evet, Nether gerçekten bu sürümlerde aşırı kötü. O ne? O değil. Ne oldu? Çarpmadı. Yalnız normalde mesela şey yapıyor ya, canın hızlı rejenleniyor ya 1.16'da. Lava falan düştüğün zaman yine bir şekilde kaçma şansın oluyor. Ama burada yok abi. Sakin ol. Kalbim var ya. Bak kalbim yüzde falan.
Evet, hesabım bu şekilde. Çok kasıldım. Ve bu kadar. Mavi yatağım var, sandığım var, gereksiz eşyalar. Çok gereksiz zaten. Çok gereksiz. Çok gereksiz zaten. Burada camlarım pişiyor. Camları alalım. Aa, camlar artmış. Bir dakika dur dur. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Envanterim bu şekilde. Elmas kazmam var. Şimdi yakınımda bir köy var zaten. Köyün yakınında evimi kurdum. Şöyle bir çatım var. Çay kahve içmek için. Şöyle bir tane sandalım var. Teknem işte. Sonra böyle güzel görünüşlü bir yerim var.
Buraya girmek için şurayı yakmanız lazım, yoksa ışık olmuyor.
Ne kadar
Çok teknolojik değil yani. Bir de şurayı yakmamız gerekiyor. Oo, yanıyorum şu an. Şurayı da açalım. Burası benim minik taş kazma yerim.
10 tane bir tane daha biliyorum.
Biraz gezelim. Evimizi kaybetmeyelim. Evimizin etrafında biraz tur atalım ama benim eve gitmem lazım. Turlayamayacağız. Sabah turlarız. XP'ni ver, XP'ni ver. Ayağıma düştü. Arkadaşlar şu an videoyu kapatmam lazım. Zaten çok uzun sürdü. Arkadaşlar şu an videoyu durdum. Biraz kasılıp geliyorum. Çünkü Minecraft videosu gerçekten çekmek istiyorum sizlerle. Huh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı geliştim. Artık end portalımız var ama daha yapmadım, sizlerle birlikte yapacağım. Bir arkadaşım var. Bayağı geliştim. Gördüğünüz gibi 32 tane hala elmasımız var. Bunu saklayacağım. Ama hiç odun kasmaya gitmedim.
Birkaç tane daha zaten onların da açısını kurtarıyoruz.
Evet.
%90.
Sadece bu odunlarla yetindim. Gel bakalım köpecik. Bunu da iyi yakalım. Şimdi odun kasmaca. Orada evimizin haritasını da yaptım. Bu şekilde. Hatta şunu diğer elime alabiliyor muyum? Aynen. Zaten kalkanı şu an çok istemiyorum.
Biraz değiştirdim ve önce birlikte çıkıp
Aa şurada bayağı bir ağaç varmış.
Abi şaka mısın?
Bir dakika. Arkadaşlar anneannem çağırdı da ondan gelemedim. Hıza bakın. Çok hızlı kazıyor. Yani demir baltaya göre çok çok iyi.
Islandın mı sen? Bize bir 30-34 tane falan lazım. İki ağaç yan yana birleşmiş. Yan yana oluşmuş yani. Hiç bırakılmamışlar. Ya da normal bir ağaç. Dur. Al, öldürsene bir şey. Sen yersin zaten. Seversin. Huh. Arkadaşlar bir dakika.